İki kelimeden oluşuyor. Bakalım. Bir insanın ilgilendiği uğraş ya da meslek.
Harf alayım.
Harf verelim.
İş, iş, işlek, iş.
Ha. Yok.
İ-
Böyle bir ikileme gibi düşünün. Siz çok düşünmeyin.
Bilmiyorum. Harf alayım.
Bir harf alın. E, aldık. Ü. Durdurduk da.
İş güç.
İş güç doğru cevap. Beş harfli yine Arapça kökenli bir kelime, tek kelime cevap. Gelsin bakalım soru. Bir topluluk karşısında etkili konuşma yeteneğine sahip kimse.
Harf alayım.
Harf verelim.
Kim?
Çok iyi konuşuyor, ona aa bu resmen nokta nokta ya deriz.
Harf alayım.
Harf alayım de diyebiliriz. H. Evet. Bir tane sesli harf koyun araya.
Hat.
Ha?
Hat. Topluluk konuşma yeteneğine sahip. Hat, hattat mı?
Harf alın, harf. Yok yok, harf alın.
Harf alayım.
Harf aldık. Durdurduk. Ha.
Hatim.
Son harfi değiştireceğiz.
Hatin, hatiç, hatir.
Devam.
Hat, hatin, hat, hatiş. <laughs>
<laughs> Hatiş biraz tatlı oldu. Haklısın. Ee, değil.
Hatit. Hatik.
Başka? Ee, Fransa'nın e, en bildiğiniz, yok yok Fransa'nın en bildiğiniz kenti hangisi?
Hatis. Çok Fransızım Fransız.
Ha, işte yok, onun ilk harfini koyun.
Paris, Hatis. Hatip.
Hatip doğru cevap.
Yok.
Efendim altı harflilere geçtik. Türkçe kökenli bir kelime geliyor. Ee, sorusuna bakalım. Bakamadık. Baktık. Çiğnemek için kullanılan aromalı madde. Buna da böyle denilen yani.
Harf alayım.
Aa alın.
Hmm.
Peki alın. Ne çiğ...
Ciklet.
Ciklet doğru ce- cevap. Ben hallettim. Yine altı harfli İngilizce kökenli bir sözcük spordan geliyor. Allah muhafaza buyursunlar. Bir spor müsabakasında vücuda ek enerji sağlamak için kullanılan uyarıcı ilaç.
Doping.
Doping doğru cevap.
Ben bunu unuttum.
Beraber hallediyoruz işte. Yedi harfli, ilk yedi harfli kelimemiz Fransızca kökenliymiş. Bakalım nasıl bir soru. Bir işi yapmak ve sonuçlandırmak için varılan ortak istek, güç.
Ortak istek.
Evet.
Harf alayım.
Harf verelim. Bizim işte nokta noktamız uydu.
Proje mi?
Yok.
Hmm. Sonuçta var olan istek. Enerji.
Ee, gibi bir şey.
Harf alayım. En, en, enerji. Harf alayım.
Harf, harf istiyor bu hanım.
Hmm.
Ee, evet. Şimdi ne dediniz demin?
Enerji.
Bir, bir sinerji doğru cevap.
Sinerji.
Nergiz Hanım, e, yarışmanın tam ortasındayız şu an.
Hı hı.
iki bin yedi yüz puanımız var. Çok iyi bir puan bu.
Hı hı.
E, bir dakika kırk dokuz saniyede süremiz var. Sürede biraz hızlanmamız gerekebilir.
Tamam.
Ama puanı siz ilk yarışmacısınız, istediğiniz kadar alırsınız.
Peki harf alabiliyor muyum? İstediğim kadar bunu bana desenize. Tamam.
<laughs>
<laughs>
Dedim ama çok da alırsanız diğerlerine çok fazla harf alması şansı da bırakırsınız.
Ha, tamam.
Ona da dikkat etmek lazım.
Tamam.
Efendim ikinci yedi harfli kelimemiz gelecek. Türkçe kökenli mecaz bir kelime sormaya karar vermiş editörümüz. Neden acaba? Gelsin bakalım soru. Küçük ve sevimli kız çocukları için kullanılan mecaz.
Harf alayım.
Harf alayım. C.
Cimcime.
Cimcime doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir ünlem soruyoruz. Gelsin bakalım. İşte o kadar. Son söz şudur anlamında kullanılan Arapça kökenli ünlem.
Harf alayım.
Harf alıyoruz. S.
İşte o kadar sonsuzdu. Harf Harf alayım.
O da öyle. Nokta nokta. Harf aldık. V.
Vesselam.
Ve selam doğru cevap.